Bir sorumuz var. Diyor ki bu soruda bir elektron ortamı iki virgül sıfır sekiz elektron volt ya da bir virgül kırk üç elektron volt ile terk edebilir miydi? Hocam hiçbir şekilde o sayıları elde edemeyiz deme. İstatistiki olarak çok düşük bir ihtimal de olsa var olan bir ihtimal konuşacağız. Ben üç elektron voltla geliyorum. Sezyum atomuna çarp. Esnek olmayan bir çarpışma yapacağım. Enerjimin bir kısmını vereceğim. Temel haldeki elektronu n eşittir ikiye çıkarttım. Bunun için bir otuz sekiz verdim. Bende kaldı bir altmış iki elektron volt. Sezyum atomumuzun elektronu artık burada. N eşittir ikide. Ben bu sisteme tek bir elektron göndermedim. Bir elektron demeti gönderdim. Yani bir elektron ordusu gönderdim. Öncü birliklerden bir tanesi bu uyarmayı yaptı. Yoluna şununla devam et. Evet, bu adam on üzeri eksi sekiz gibi çok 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 küçük bir zaman aralığında aşağı iniyor ama o yüzden az önce dedim. Çok düşük bir ihtimal de olsa bu adam aşağı inemeden dışarıdan ikinci bir elektron gelip bunu tekrar uyarıp şuraya çıkartabilir mi? Mümkün. N eşittir ikiden n eşittir üçe çıkarmam için ne kadar ihtiyaç var? E bir otuz sekizden iki otuza çıkartacaksın. Yani ne vermen lazım buna? sıfır virgül doksan iki vermen lazım. Bu ikinci elektronu unutma. Ben üç ile geldim. sıfır virgül doksan iki verirsem ne kalır geriye? iki virgül sıfır sekiz kalır. iki virgül sekizde de ortamı terk edebilir. İlla temel halden uyarmak zorunda değilim. Halihazırda uyarılmış bir adamı tekrar üst seviyelere uyarabilir. Aynı şekilde bir kırk üç elde edebilir miyiz? Mantığı anladın. Yani uyarılmış bir adamı yakalayıp tekrar üste çıkarmaya çalışıyoruz. üç elektron voltluk bir elektronumuz gelsin. Bu öncü birlik olsun. Bu sefer bunu iki otuza çıkartalım. üç ile geldim, iki otuza çıkarttım. sıfır yetmiş ile ben hayatıma devam edeceğim. Dışarıdan ikinci elektron geldi. Buraya uyardığım sezyum atomunun elektronu temel hale inemedi. Dışarıdan gelen elektron bu adamın aşağı inmesine fırsat vermeden bunu tekrar şuraya çıkartabilir mi? Çıkartabilir. Ne kadar enerji vermesi lazım? E bu fark kadar enerji vermesi lazım. Yani bir virgül elli yedi vermesi lazım. İkinci arkadaş, arkadan gelen arkadaş üç elektron voltla geldi. bir elli yedisini oraya verdi. Kendisine ne kaldı? bir virgül kırk üç kaldı. Ortamı bununla terk edebilir. Böyle bir ihtimal var. İşin özü çok basit aslında. Elektron gücü yettiğince bulduğunu uyarıyor. Farklı atomu uyarabiliyor. Uyarılmış bir atomu bir daha uyarabiliyor. Foton gibi değil. Foton neyi var neyi yok veriyor ve yok oluyor. Son olarak konuşacağımız şey Bohr atom